Evet, bugün Ruh Çiçeği Darius gameplay. Normalde Kindred oynayacaktım ama bot lane aldılar, kilitlediler. Yapacak bir şey yok. O zaman Darius oynayalım. Bana çıktı bu kostüm. Oynayacağız bakalım. Vahşi Batı Lucian ve Ruh Çiçeği Kindred geldi. Havuz Partisi'ni Jarvan geldi. Özellikle Vahşi Batı'da şey Lucian mük hocam.
Gideceğim yol belli.
Kostüm inceleme yani. Kısaca. Oyunu öyle tınlamıyorum, haberiniz ola. Evet, kostümümüz bu şekilde hocam. Güzel görünmekte. İyidir, hoştur.
Hata yapayım deme.
Ruh çiçeği temasını seviyorum zaten. Base'i böylemsi bir şey. Üf. Base'i idare ederlik bir kostüm tam ya.
Durup dinlenmeyeceğim.
Üf. <laughs> Bence güzel ya. Ne yapıyorsun oğlum? Dur lan yerinde. Dur lan yerinde.
Korkaklığa tahammülüm yok.
<laughs> Köreltin. Yavaş oğlum, yavaş.
Asla geri çekilmem.
Tamam, artık gidiyorum kanki. Şu oraya totem atayım, şuradan gideyim. Totem nasıl takılıyor bu arada ya?
Baltamla yola çıkacağım.
Ejder bana bir de şey çıktı.
Benim Noxus'lu arkadaşlarım da, düşmanlarım da.
Öyle mi set? He, öyle mi? Ben düşmanım o zaman. Haberin ola. Aynen kanka.
Ölümüm elinden olacak.
Aynen. Ölümüm elinden olacak. <laughs> Ay vuramadım. Karşı orman ne hocam? Ona bir bakmam lazım. Bir dakika. Master olmuş.
Tarih boyunca.
Seni bir döverim, haberin olsun. Pardon, pardon. Vuram ama çok kötü dövdü ya. Vuramadım ki anasını satayım. Ne saçma salak bir şey ya. <laughs>
Güç her şeyin üstünde.
3 her şeyin üstünde. Şöyle şöyle dürtelim. Minyon. Vallahi çok açmayacağım minyonları hocam. Mana biterse bitsin, umurumda değil. Zaten minyonlar bizde. Aç şeyi.
Emir verildi.
Minyon alamayabilirim. Fazla takmayın. Gel hadi buraya yaklaş. Ay kanon alamadım.
Tetikte ol.
Pot basayım, niye basmıyorum değil mi?
Gideceğim yol belli.
Gideceğim yol belli. Bir gelsene. Bence sen de usludur. Manam bitti shit.
Onları yoluma çıktıklarına pişman edeceğim.
Heh tamam. Tabii ki. Bir gidelim. Siz beni takmayın çok. Yanlış oynuyorsam gerek yok. Boş verin yani.
Hata yapayım deme.
Hata yapayım deme. 2013'ten beri rol oynuyorum. <laughs> Ama 2016'da PCGC oldu. Yeni aldık daha 3 ay önce. İtemle de çıkıyorum direkt buraya göre. Çok umurumda değil zaten. Kostüm demiyoruz. Ay yanlışlıkla başladım.
Durup dinlenmeyeceğim.
Multi multi atamayabilirim. Minyon alamayabilirim ama bunların hiçbir engel değil. Adam 5 olmuş chat. Bir gel bakayım. Minyonların içinde seni bir döveyim.
Zavallı.
Sakin ol. Sakin ol. Yakması var. Okey. Minyonların içine niye dövmedim? Çünkü seviye farkı. Dürte dürte halledeceğiz biz bu işi. Öyle söyleyeyim.
Topraklar
Master bize yakın değil.
Ohohoy. Güzeldi güzel, tamam. Bu arada hiç plays değildi farkındayım ama yani. Bir şey, öyle en azından kestik hocam. Böyle de böyle. Helom yok bu arada. Bunu da belirteyim de. Ultimizi açtık, güzel. Seviye diff yediğimiz adamı kestik yani hocam. Daha ne olsun. Bence güzel kostüm bu arada ya. Oynarım ben Darius oynadığımda bunu. Güzel kostüm, güzel, iyi. Bunu alacağım. Sete oynayacağım hocam.
Asla geri çekilme.
Asla geri çekilmem. Takımın durumuna bakalım. Midemiz iyidir hocam. Top lane bizzat ben olmak şart. İyi. Birkaç milyon sadece ama kestik. Ormanımız bir kere ölmüş olsun. Bot Lux'ımız mük. Okey.
Baltamla yol açacağım.
Bakalım. Q W E R. Şimdi kardeş. Merhabalar. Birazcık dürtmek istiyorum seni öncelikle.
Noxus galip gelecek.
Ay vuramadım. Manaya da dikkat etmek lazım ha.
Güç her şeyin üstünde.
Lan. Biraz yaklaşsan aslında mükemmel olacak biliyor musun? Caz yapma. <laughs> Sen hayırdır benim karşımda öyle dansınız.
Rakibin zaaflarını
Viego geliyorum diyor. Tamam gelsin zaten orada ileride. Bekle kanka, bekle biraz sabır. Hop. Nice hocam.
gerçek güce tanıklık et.
Tamam iyidir iyidir. Nice Viego. Helal. Şöyle yazalım da.
Tetikte ol.
Ay mana. Shit. Ben yavaştan kaçacağım ya bir. Bir atalım. Bir atalım, geliyor zaten. Kestik o kadar. Helal. Güzel. Sen de ona helal. Tamam. Şimdilik maç güzel gidiyor gibi bakalım.
Gideceğim yol belli.
0-2 set. Bizim durumumuz gayet iyi hocam. 7-0. Yes. Bu arada rünleri ayarlamadım. Rünlerim yeni açıldı zaten.
Hata yapayım deme.
Bilmiyorum doğru mu girdim artık, yanlış mı girdim. Sen o sudur lan. Hayırdır oğlum sen? Ha.
Dinlenmeyeceğim.
Çok fazla minyonu var ya. Tık kesmek lazım onlar. <laughs> Sen ciddi misin?
Yedim.
<coughs> Ultiyi de atamadım. Siz aldırış etmeyin hocam, biz çıkmışız yani Challenger'a falan. Ultiyi de atamadık. Sorun yok hocam yani. Siz şey yapmayın.
Onları yoluma çıktıklarına
Kendi elomda çekiyorum bu arada yani. Ya elom yok zaten. Kapalı bu. O kadar senedir LoL oynamayınca değişmiş. Eskiden burası otluktu, çaylıktı 2000. Neydi? Tuttuktu buralar 2013'te. Ama kostüm güzel, beğendim şimdi.
zavallı.
Bir B atalım. Zaten alamayacağız pelet, gelir o. Görüntüden çok yüksekti, güzel, tamam. Yüksekte olsun da hocam.
Korkaklığa tahammülüm yok.
<clears throat> Kostüm güzel bu arada, ben beğendim. İyi, iyi ki çıkmış. Motion News Killer videosuna gelecek kostümle. Sınav haftası da bitti. Son sınavım yarın felsefe. Tarih olarak <laughs> ulti atacağım felsefe sınavını.
Asla geri çekilmem.
Asla geri çekilmem. Zed yaptım lan istemeden. Ananı. Kanka. Hop şöyle. Bunun W'süne bakayım. Güzelmiş, tamam. Ucundan.
Baltamla yol açacağım.
Hop. Hop. Sana hayırdır ya, ne yapıyorsun? Dinozor totemi var, gördünüz mü? Şöyle.
Karşı konulmaz
E-set neredesin canım? Aa vurmadım lan. Nasıl vurmadım? At at kanka, at kule altına at.
benzer
Oy. Tamam. <laughs>
Zaaflarını
Bu nasıl bir gülüştü be. İtip geleyim mi? Geliyorum. Geldim.
Haksız gelecek.
İtip geleyim dedim de. Zaten alırız yani her türlü. Tamam sen al artık onu.
Güç her şeyin üstünde.
<laughs> Lane'i itip aslında bir B atalım. Plate alabilir miyiz lan? Deneyelim mi? Sıçramız var zaten, atarız, bir şey olmaz. Set mi de gitmiş, okey. Pardon, rakip kayıp atmadım.
Emir verildi.
Emir verildi. Ben aslında bir de gitmem lazım. Ben bu kuleyi dikerim. O yüzden dikmek istiyorum. Bizimkiler zaten önde hallederler. O yüzden gitmeme gerek yok bence. Mid'deki fight izleyelim. Aynen dediğim gibi hallettiler. Yani ben kill alamadım ama kuleyi alalım, boşverin. Kule gittikten sonra gideriz oraya buraya.
Tetikte ol.
Merhabalar. Okey. Bir tık manam bitti. Sorun olur mu?
Gideceğim yol belli.
Hocam set gelecek artık. Fazla zorlamayalım. Manamız da yok. Ben base'imi atıyorum. Yani base'imiz de mükemmel. Güzel. Üf. Tamam. Bir de burada görmedi. Ondan sonra bunu alacağım. Tamam gidelim hadi lane.
Bana yapayım deme.
Aa, what the hell? Ne oluyor oğlum? Adamlara bak. Ben de geliyorum Viego. Ben de geliyorum.
Durup dinlenmeyeceğim.
Daha şey de geliyor. Alırız. Gir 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 gir. Az siktir. Yanlışlıkla ulti attım. Alışamadım ya, kusura bakmayın.
Korkaklığa tahammülüm yok.
<laughs> Oy. Tamam, bu arada YT Midilich video atacağım. Kaçtınız ve hani anladınız siz.
Asla geri çekilme.
<laughs> Tamam. Şuraya bir totem yap. Oy. Kanka bizi bir tık. Oo.
Baltamla yol açacağım.
Miss Fortune. Aldın onu canım sen, hadi. <laughs> Tamam.
Noxus galip gelecek.
Kanka ben hiçbir şey yapamam. Biraz gel. Ben hiçbir şey yapamam, beni teklerler. Gel. Ha. Ölüyordum. Aa, GG. Evet, güzeldi hocam. İyiydi iyiydi. Well played. Viego bana geldiği için şöyle o da bir atalım. Orman sonuçta ama olsun. İyi oldu. Hadi bakalım. Güzeldi. Tamam. Bye bye.